Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Adacık'la parka geldik. Saklambaç oynayacağız. Ada şu an saklandı. Ben Adayı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Burada böyle büyük trenler var. Bunların içinde de olmuş olabilir. Saklanmış olabilir buralara. Scooter'ı burada arkadaşlar. Demek ki buralarda. Bakın. Adana scooter'ı burada. Kendisini şu an göremiyorum ama nereye saklandı bu? Bir de şuraya bakalım. Burada da bir parçası var trenin. Buraya da gelmemiş. Şurada da yok. Nerede bu? Arkadaşlar adayı bulamıyorum. Nerede bu? Aa, işte.
Anne bana çıkar.
Ada ben seni bulamadım. Bütün parçalara baktım, seni göremedim.
Beni çıkar. Beni çıkar.
Seni çıkartacağım. Şuraya çık bakayım. Arkadaşlar adayı buldum sonunda.
Şimdi ben sana sabırlamaya çalışıyorum.
Ay. Arkadaşlar burası çok soğuk. Adeta donduk.
Hadi
Şöyle denizin kenarındayız. Haydi gel bakalım Ada.
Beni indir asla. Şimdi sen sabırlayacağım.
Hoppa. Ada bunu kapatacağım. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara, gel.
Bye bye.
Bay bay. Ada arkadaşlar ne yapmayı unutmasın.
Kanala olmayı, abone olmayı unutmayın.
Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Atma.
Videolarımızı beğenin, yorum atın. Lütfen lütfen like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. <laughs>